Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Orucun kefareti. Her kim Ramazan'da gündüzün ferçten önde cima yani cinsi münasebette kendi isteği kasti olarak, kendi isteğiyle kasti olarak bulunduysa ona hem kaza hem de kefaret gerekir. Bu kaza ve kefaret sırasıyla şöyledir. Bir mümin bir köle azat etmek. 2. Eğer buna gücü yetmezse 2 ay peş peşe oruç tutmak. 3. Eğer buna da gücü yetmezse 60 fakiri her birine birer müt gıda maddesiyle doyurmak. Yani bir müdün miktarı takriben 675 gramdır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.